Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cut Rope Experiments oynayacağız. Uzun süredir hiç Cut Rope Experiments videosu çekmedim. Başlıyoruz.
Shall we begin?
Evet. Oldu.
Oh, the Nobel Prize is waiting.
Heh. Oldu.
Nobel Prize is waiting.
Çok güzel olacak. Heh. Oldu. Bekle. Heh.
Oh, the Nobel Prize is waiting.
Şimdi böyle yapacağız. Ay dur dur. Yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla oldu. Heh. Oldu. Oo. Haydi haydi. Heh, heh, heh. Sahnede, şekerin sahneden çıkmasına izin vermemeliyim. Heh, oldu. Hı hı.
Oh, amazing intelligence. Let's try again.
Heh. Oldu. Yemin ederim yaptım. Ay yanlış yaptım, yanlış yanlış. Yemin ederim yanlış yaptım. Evet. Oldu. Heh, oldu. İpleri birazcık çok hızlı kesmem lazım. Yoksa olmaz. He, yapıyorum. Evet. Oldu. Oldu. Yemin ederim oldu. Bekle bekle. Evet.
Heh, oldu. Şöyle yapalım. Heh, güzel oldu. Oo. Heh. Bu sefer yaptım. Hmm, dikkatli ol. Heh, birazcık daha dikkatli oluyoruz. Uy. Heh. Oldu. Hı hı. Çok güzel yaptım ama. Evet. Ay ay. Ups. Heh. Oldu. Bu sefer oldu. Çok güzel ya.
Nobel Prize is waiting.
Evet. Oldu. Haydi haydi. Eyvah. He? Bu kaçıncı seviyeydi?
Amazing intelligence.
Galiba yirmi birinci seviyeydi az önceki. Evet, yirmi birinci seviyeydi az önceki. İşte az önceki de yirmi iki idi. Aha. Bekle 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 bekle. Olmadı olmadı. Bekle. Heh, oldu. Oh, oldu. Şükürler olsun ya.
Evet. Heh. Afiyet olsun oğlum. Görüşürüz arkadaşlar.